Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar koptuğun kişi neler hissediyor ve bundan sonrasında neler olabilir açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi bakalım koptuğunuz kişi neler hissediyor? Şöyle. Kişi. Şimdi koptuğun kişinin hala seninle ilgili içten içe beklentileri olduğunu öncelikle söyleyebilirim arkadaşlar. Hala umudunu kaybetmemiş, yani tam anlamıyla en azından kaybetmemiş vaziyette gibi gözüküyor. Sanki bir şeylerin şans eseri, talihli bir şekilde e, sanki kendiliğinden tabiri caizse değişmesini umut eden bir hali var gibi gözüküyor. Hala kaderden sizinle ilgili tam olarak beklentileri bitmemiş e, gibi gözüküyor. Hala hani gözünün yollarda olduğunu söyleyebiliriz. Zaman zaman sizi unutmaya çalışsa da, zaman zaman kafasından çıkarmaya çalışsa da sanki ikinci bir şansı aslında isteyen, ya bu sefer olursa aslında yapabilirim, bu sefer olursa kotarabilirim, bu sefer olursa elime yüzüme bulaştırmayacağım ama bunu ispatlayabilmem için bana bir şans lazım dercesine sanki beklenti içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Hadi bir şans daha, hadi keşke olsa, bir mucize olsa, hani anlatabiliyor muyum? Kader istese, böyle bir beklentisi var kendisini ispatlayabilmek adına ve belki ya da bazı şeyleri telafi edebilmek adına arkadaşlar. Yeni bir başlangıcı çok fazlasıyla arzu eden, bununla ilgili bir fırsatı aslında bekleyen, tek dediğim gibi bakın, umut zaman zaman kafasından çıkarmaya çalışsa da bunu yapamayan ve içten içe keşke bir şeyleri telafi ederek bir başlangıca doğru ilerleyebilsem, bunu yapabilsemle ilgili hala beklentileri olan, hala içten içe umudu olan bir enerjisi var arkadaşlar. Sanki kendini size affettirebilmeyi çok istiyor, arzu ediyor gibi. Bakın, bakın. Büyük Arkana Adalet kartı. Yani kendimi affettirebilsem, özür dilesem, ispat etsem, on, on bir güzel gelişmeler olsa, e, geriye sarsak, e, ikinci bir şans olsa, anlatabiliyor muyum? Aramızda e, dengeler sağlansa, kopukluklar giderilse, e, bununla ilgili beklentileri var ve bununla ilgili e, bir şey bekliyor ki e, o olursa kendimi ispatlamak için bir şeyler yapsam.
Gibi bir enerjide sanki arkadaşlar. Evet bakın birlikte tırnak içerisinde işbirliği içerisinde olabileceğiniz bir anın, bir şansın beklentisi içerisinde. Üçlü vadeler önemli. Üçle açtık, üçle kapattık burayı. on ve on bir sayılarımız da önemli sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim sıraya. Koptuğum kişi neler hissediyor? Şu an için bakın özgür, şu an için bağımsız. Hayatında biri olsa bile sizden sonra buraya tam anlamıyla bağlanmamış olabilir. Bu hala içinde sanki hani bak ben hani boşum. Anlatabiliyor muyum? İçten içe sanki böyle bir beklentisi var gibi gözüküyor. Evet, ilişki konusunda kopukluğu giderilmek açısından da evet bir şey yapmıyor. Sanki öyle bekliyor arkadaşlar. Ya da dediğim gibi ilişkisi olsa bile tam anlamıyla oraya da bağlanabilmiş değil. Karşınıza çıkmak istiyor. Bakın şimdi kader çarkındaki figüre dikkat edin kişiye. Başı öne eğik ve katlanmış vaziyette arkadaşlar. Ve mucrimiyet kartı ile birlikte. Şimdi bu kişi çok pişman. Sizi kaybettiği için pişman. Kopukluk için çok pişman arkadaşlar. Şimdi burada e, hep söylerim. Bazen yaptığı hatalardan dolayı insan e, pişman olur. Bazense yapması gerektiği halde yapmadığı şeylerden pişman olur. Her halükarda bu kopukluğa sebep olan, sizi kaybetmesine sebep olan durum her neyse, bu kişinin buradaki rolü her neyse onunla ilgili büyük bir pişmanlık yaşadığını söyleyebiliriz. Dışarıdan evet özgür, işte ne bileyim hareket etmeyen, kopukluğu gidermek isteyen, istemeyen bir tavır içerisinde belki olabilir ama aslında utancından, bakın utancından önünüze çıkmaya korkan bir hali var gibi arkadaşlar. Ve yine bakın yüzünü kapatıyor. Diyor ki yapmamalıydım ya bunu. Hata yaptım. Bunun telafisini çok isterim. Bununla ilgili karşıma bir ikinci şansın çıkmasını çok isterim ama gerçekten de hata yaptım. Ve şu an için yüzümü gösterecek bir yüzüm yok. Unutmayın bakın yine zamanında belki de siz bu kişinin üstüne çok düştünüz. Bu kişi bir türlü ilişkiye başlamadı. Bu da utanç duyduğu bir şey. Çünkü neden? O zaman belki de o kadar umursamıyordu. Bu kadar sizi kaybedeceğini düşünmemişti. Her anlamda utanıyor bu kişi arkadaşlar ve şu an için kendini böyle bir saklama ve kapatma durumunda gözüküyor arkadaşlar.
Yaptıklarından özellikle, yaşattıklarından dolayı ya da sizinle deneyimlemesi gereken şeyleri deneyimlemeye cesareti olmadığı için gerçekten utanç duyuyor. Ve bunun dediğim gibi telafisi olan pozitif anlamda yeni deneyimlere doğru, yeni tecrübelere doğru, ikinci bir şansa doğru sizinle ilerleyebilmenin hala beklentisi içerisinde. Ve bir sınavdan geçtiğini söyleyebiliriz. Bu onun için, bu kopuş onun açısından gerçekten belki de hiç ummadığı şekilde sert bir e, sınav olmuş gibi gözüküyor. Karşınıza çıkmakla ilgili korkuları var. Yüzünü açmakla ilgili korkuları var arkadaşlar. Evet, benim hatamdı demekle ilgili korkuları var. Ya hayatına biri girdiyse cevabını, evet biri girdi onun hayatına cevabıyla hani karşılaşmakla ilgili korkuları var. Her anlamda düzelmeyeceğine dair, kopukluğun giderilmeyeceğine dair korkuları var bu kişinin. Ama tabii ki bu da bir sınav şöyle baktığınız zaman. Korkuların üzerine gidebiliyor musun? Hatanı telafi etmek için bir şey yapıyor musun? Aslında öbürküler sınavdı ama bu da bir sınav bakın. Böyle bir enerjide şu anda bu kişi. Ve sessiz. Sizi aradaki kopukluk neden sessiz? Çünkü korkuyor. Aslında konuşma isteği var. Aslında bir şekilde sizi geri kazanma ile ilgili hala beklentileri var ama bunları şu an için susmayı tercih ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Koptuğun kişi. Bakın. Ay işte çok özgürüm, şöyleyim, böyleyim ya da işte hareket etmeyerek e, size doğru hani böyle bir bireysel takılarak evet belki de çok rahat gibi gözüküyor olabilir. Hiçbir şekilde pişmanlığı vesaire gibi gözük o yok gibi gözükebilir ama aslında bakın üzgün bu kişi. Keder ve elem içerisinde ve hala gözü yollarda aslında hala beklentileri var arkadaşlar. Ama hep baş önde. Belki de zamanında çok dik kafalıydı. Şimdi başı öne düşmüş derken bakın dalgın ve düşünceli. Sürekli sizi düşünüyor arkadaşlar. Aklında, fikrinde gece gündüz siz varsınız, yaptığı hatalar var, kaçırdığı fırsatlar var. Sürekli bu kişinin kafasını meşgul ediyorsunuz. Ne yapacağını da bilemiyor ama bu arada. Dalgın.
Evet, hayat bir şekilde devam ediyor. Evet, belki işte bu kişi işine gücüne gidiyor vesaire ama sonra hani çalışırken birdenbire duruyor, sizi dalıyor, düşünüyor. Anlatabiliyor muyum? Durumunuzu böyle dalarak düşünüyor. Sürekli böyle bir kafası kayıyor gibi e, diyebiliriz. Hani arkadaşlar hayırdır, ne oldu, nereye daldın diyor mesela. Böyle bir enerjide şu anda bu kişi. Evet, bakın. Hicapta bakın yüzü kapalı ve burada da bakın duyguları gizleme. Utancından dolayı arkadaşlar öne çıkacak cesareti yok. O yüzden de bir duygularını gizleyen, tabii bu duyguları gizlerken de bir yandan da hani aslında sizi gözlemleyen, böyle bir ağacın gövdesinin arkasından aslında size bakan, olabildiğince sizi gözlemlemeye çalışan bir hali var gibi gözüküyor. Ama kendisi evet şu an için kopukluk beni etkiledi, ben pişmanım, bunu aslında düzeltmeyi çok isterimle ilgili evet duygularını şu an için gizleyen bir tavır içerisinde. Burada zamanında size sadakatsizlik yapmış olabilir ya da bir şekilde, hep unutmayın söylerim, sadakatsizlik illa aldatma anlamında değildir. Bazen karşınızdaki kişinin size söz vermemesi, verdiği sözü tutmaması, bir yalanını yakalamanız, her anlamda ama sanki size sizin sadakati, pardon, size sadakat sunabileceği ve güveninizi kazanabileceği aslında e, yeni bir başlangıcın beklentisi içerisinde olan bu sadakatsizlik durumunu aslında bir şekilde telafi edebilmekle ilgili aslında istekleri ve beklentileri olan bir hali var gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamam, bu sefer yapmayacağım. Tamam, pişmanım mesela. Bana güven. Bana güvenmen önemli. Böyle bir enerjide. Ama korkular ve basiretsizlikten olduğu yerde sıkışmış vaziyette arkadaşlar. Öyle kendine acıyan, of ne yapacağım ki, yapamam ki şimdi ben, elimden bir şey mi gelir sanki, bana bir daha güvenmez mesela. Ee, o bilin, o, o tarz bir bilinçle kendini şartlayan ve <coughs> affedersiniz, basiretsizlikle birlikte bir sessizliğe bürünmüş bir hali var arkadaşlar. Affedersiniz, biraz rüzgar çarptı da ses mes gitti. O yüzden dün de açılım yapamadım. Burada biraz çevresinden etkileniyor gibi gözüküyor. Ya da işte ne bileyim, hep söylerim ya, aynı iş yerinde çalışıyorsanız aman şimdi size gelir bir şey söylerse terslerseniz rezil olacak da olabilir. Ya da işte çevresindeki insanlar bu kişiye akıl veriyor olabilir, dolduruşa getiriyor olabilir. Aman boş ver, konuşmazsa sen konuşma. Ya da onun hayatına biri girdi belki de üsteleme gibi biraz böyle bir çevresindeki kişilerin açıkçası gazına da geliyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Bakın çok büyük bir keder içerisinde, elem içerisinde ama bir yandan da biraz böyle bir egolar, biraz bir böyle bir güçlü durmaya çalışma, buna dayanmaya çalışma gibi bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bakın e, sanki aslında yalnızlık hoşuna gitmiyor, öyle söyleyeyim. Ama diyor ki ya güçlü olmalıyım, ayakta durmalıyım. Böyle bir enerjide. Kendime yetebilmeliyim. İşte dayanmalıyım. Tamam, kendime tek başıma da iyiyim, güzelim. Sanki böyle böyle bir güçlü kalmaya çalışmak gibi bir enerjisi var arkadaşlar. İmparator kartı ile beraber olabildiğince her şey kontrolüm altında, her şeye hakimim. Tamam, dağıtmıyorum şimdi. Ee, tamam, duygularımı da e, göstererek kendimi böyle yerlere atmıyorum. Tırnak içerisinde evet hani böyle, ya böyle bir mağrur bir, bir duruş sergiliyor sanki şu anda. Her şey kontrolüm altında. Tamam, onsuzluğa dayanabilirim. Zorluyor bu durum kendisini ama olabildiğince sanki bu, buna e, böyle bir ayak uydurmaya çalışan hali var gibi arkadaşlar. Hani ipleri, dizginleri bırakmamaya çalışan kontrolcü bir hali var gibi. Olabildiğince kendine işte şefkat gösterdiği bir alanda kalmayı, takıl, takılmayı tercih ediyor olabilir. Konfor alanında, ayakları üzerinde duran, belki de bu dönem yine iş, para, eğitim, kariyere yönelmiş. Hani buralarla uğraşan, e, buralarla ilgili enerjisini oralara kanalize etmeye çalışan da bir hali olabilir gibi gözüküyor. Aslında bakın çok gelgitli bir enerjisi var sizinle ilgili. Büyük tutkular, büyük arzular ama büyük tutkulara rağmen belki işte korkular ve basiretsizlik enerjisinden dolayı çok büyük gelgitler, fikrinin hemen değişmesi, hemen böyle içinde bir gaza gelip tekrar böyle o işte sönmesi, e, bu tarz bir enerjide gibi arkadaşlar. Evet. Ve aslında bakın bitmesi, kopmanız, size aslında ulaşamamak, sizinle konuşamamak aslında bu kişiyi fazlasıyla yaralamış arkadaşlar. Fazlasıyla üzüyor. Güçle açtık, kılıç onlusuyla kapatıyoruz. Sanki bu kılıç onlusunun o yarattığı işte keder, elem vesaire enerjisini e, ego enerjisini de katarak güçlü bir duruş sergilemeye çalışıyor. Kendi içinde kontrolü sanki kaybetmemeye çalışıyor gibi. Koptuğun kişi.
Bakın, kalpten kalbe bir sohbet yapabilmenin vaktinin geldiği durumun hayalini kuran ve beklentisi olan ve keşke şöyle bir fırsat çıksa da bunları söylerim ben karşıma çıktığı zaman diyen, bunun hayalini kuran sanki bir enerjisi var arkadaşlar. İşte ne bileyim, size kendini affettirmiş, aslında kopuk değilsiniz, konuşuyorsunuz, ee, tamam her şeyi halletmişsiniz. Sanki böyle bir sahneyi e, gözünde canlandıran ve bununla ilgili beklentileri olan bir hali var gibi. Bakar mısınız? Çünkü bu kişi size tırnak içerisinde bağımlı. Ama aynı şekilde sizin de ona bağımlı olduğunuz enerjisini görebilmek ve tadabilmek istiyor. Yani koptunuz ama siz de onu unutmuş olmayın. Siz de hayatınızı birini almış olmayın. Siz de ne olursa olsun onu affedecek durumda olun. Siz de ne olursa olsun ondan vazgeçemeyecek pozisyonda kendinizi görün, hissedin. Bu, çünkü o sizden kopamıyor. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Evet, biraz kaderci bir yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Bütün bunları istediği şekilde lehine değiştirebilecekken e, kadere bırakmış vaziyette, duygularını gizleyen, yüzünü açmayan, e, zamana bırakmış bir halde. Bakın burada sanki e, tılsım sekizisini biraz saat gibi çizmişler arkadaşlar. Tılsım üstünde sanki akreple yelkovan var gibi. Diyor ki evet ben bu ilişkiyle ilgili bir şekilde emek vermek isterim aslında. Kendimi, hatalarımı telafi edebilmek isterim diyen ama sanki zamana ve kadere bırakmış da bir yandan da topu da atan bir hali var gibi. Yani şunlar şunlar olursa hemen harekete geçip emek vermek isterim. Ama işte zamanı geldiğinde, kader isterse gibi sanki bir e, durum içerisinde. Bakar mısınız? Ama sizinle kavuşmanın hayalini kuruyor bu kişi arkadaşlar. Sizinle birlikte olabildiği, kopukluğun giderildiği, sorunların halledildiği bir durum içerisinde olmanın hayalini kuruyor. Yeni bir başlangıç, bununla ilgili yeni bir fırsat, güveninizi kazandığı, kavuştuğunuz. Bir çözüm arıyor ama basiretsizlikten bu çözümü de bulamıyor bu arada. Sürekli gel gitler, sürekli ay ne yapacağım, ne edeceğim, şöyle yapayım, yok ya hiçbir parlak bir fikir değil, en iyisi şöyle yapayım derken böyle sürekli dediğim gibi gel gitler içerisinde olan bir ruh hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin, koptuğunuz kişinin ya da öyle söyleyelim.
Evet, bakın ikidir özgürlük çıkıyor. İki farklı desteden. O zaman diyor şu an için bir şey yapmayayım. Hatta bakın gerçekten hayatında kimseyi almamış olanlar olabilir sizden sonra ya da alsa bile o ilişki içerisinde gerçekten özgür yaşıyor olabilir bu kişi. Karşısındaki partnerine mesafeler koyan, hep bir sınır çizen bir tavırla o ilişkiyi yaşıyor olabilir bu arada. Ama genel itibariyle evet şu an için sizinle ilgili bir adım atmıyor. O çözümü çünkü bulamıyor. Çözümü bulamayınca kavuşmayla ilgili durumu kadere bırakıyor gibi gözüküyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Hemen neredesiniz? Senden alalım. Bakın sürekli sizi düşünüyor. Aklı ne yapmalı, ne etmeli, olur mu acaba? Acaba şu an o ne yapıyor? Acaba o da şu anda beni düşünüyor mu? Sürekli böyle bir düşünme durumunda. Ama çok fazla ayrıntılara takılıyor. Çok fazla e, işte adım atarsa ondan sonraki on, on adım, on hamle ne olur? Onları çok fazlasıyla düşünen bir enerjide arkadaşlar. Ama yine bakın, yine güveninizi kazanmayı çok istiyor aslında bu kişi. Yani size kendini affettirebildiği, hatalarını telafi edebildiği, güveninizi kazanabildiği bir enerji içerisinde olmayı çok istiyor. Peki nasıl güvenini kazanırım durumuyla ilgili düşün, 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 işin içinden çıkamayan bir hali var. Ama güveninizi kazanabilmenin hayalini çok fazlasıyla kuruyor gibi. Ve bakın geçmişin izleri kartıyla beraber sürekli anıları, sürekli ilk tanışmanızı, son yaptığınız kavgayı, kiminiz için başlamadan bitmiştir, olabilecekken o güzel anı nasıl kaçırdığını, bir şekilde geçmişi sizi sürekli düşünen, o geçmişte takılı kalmış bir hali var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama kararsız. Bakın aynı düşünme kartındaki gibi elini böyle çenesinin altına koymuş. Ne yapabilirim? Gitsem mi? Arasam mı acaba? Belki de hayatına biri girmemiştir. Nereden biliyorum ki? Diyen ama ne yapacağını sonuç itibariyle gün sonunda bilemeyen, karar veremeyen bir e, enerjide karşınızdaki kişi arkadaşlar. <coughs> Pardon. Aynı zamanda kıskanıyor. Şimdi kimileri gerçekten bizzat sizi gözlemlediği bir ortamınız olabilir ve e, kimle konuşsanız kıskanıyor olabilir. Hayatınıza biri girdiyse kıskanıyor olabilir. Kimileri de sizden hiçbir şekilde haber alamıyordur ama içi içini yiyordur. Ya hayatına biri girdiyse, ya şöyleyse, ya böyleyse, kesin onu biri kaptı. E, zaten bir arkadaşı vardı, onun onda gözü vardı, ben biliyordum zaten diye diye yoğun bir kıskançlık enerjisi içerisinde olduğunu da söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Bakalım diğer kartımıza. Bekliyor. Bakın dedim ya, değnek üçlüsü kartıyla hala aslında sizinle ilgili beklentileri var. E zaten düşünmekten de öteye zaten geçemiyor. Basiretsiz bir hali var. Sadece onun olduğunuzu görebilecek bir fırsatı, başkasını istemediğinizi, başkasının olmadığınızı görebilecek o fırsatı, o haberi bir şekilde bekliyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Ama bakın çok pişman. Yaptığı hatalardan pişman, yapmadıklarından pişman. Gerçekten ben ne yaptım ya? Hani bir çuval inciri berbat ettim dercesine bir pişmanlık içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Güzel, pişman olsun eğer hata yaptıysa. Bu dönem biraz böyle bir ailesi, aile olarak gördüğü, bildiği kişilere sığınmış olabilir. Biraz onlardan hani sizden alamadığı o sevgi eksikliğini baş, bu, bu şekilde tatmin etmeye çalışıyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yine kimileri gerçekten çevrenin etkisi var demiştim hatırlarsanız. Çevreden etkileniyor olabilir. Boş ver sana kız mı yok, boş ver sana işte çocuk erkek mi yok gibilerinden. Böyle bir çevresinden, ailesinden de destek vesaire almaya ihtiyaç duyduğu bir durumda olabilir ve bu kişilerden gerçekten akıl, pohpohlanmayla karşılaşıyor olabilir. Ama bakın yine kafasının karışık olduğunu görüyoruz. Kararsız, ne yapmak istediğini, ne yapacağını bilemeyen, kafası karışık ve sürekli düşünen, düşünen, düşünen bir enerjide arkadaşlar. Çıkış yolu bulamıyor. Bu pişmanlığın telafisiyle ilgili aklınızdaki kişi sizi kopuş, bu kişi de çok fazlasıyla, çok büyük bir şekilde kayıp ve bitiş duygusunu e, arttı, yani yaşatmış gibi gözüküyor. Bu kişinin üzerine çok fazlasıyla etkili olmuş gibi gözüküyor. Onu kaybettim, bir daha geri dönüşü yok, ya olmazsa bitti mi şimdi yani? Bunları çok fazlasıyla hisseden bir hali var arkadaşlar. Ama evet, sizi kaybettiğini de aynı zamanda çok iyi anlamış vaziyette. Yani tamam ya diyor, benim hatamdı, şimdi pişmanım, anladım ki onu kaybettim. Anladım ki benim hatammış. Ama bununla ilgili peki anladım da ne yapacağım? İşte o noktada kafam karışık e, diyen bir enerjisi var. Ya karşılık bulamazsa, işte dedim ya, sadece onun olduğunuza dair bir cevabı alabilmekle ilgili bir şekilde bir beklentide. Çünkü karşılık bulamamaktan korkuyor. Sizi tamamen kaybettiğine dair bir düşünceye kapılmış vaziyette arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki günlerde, ilerleyen zamanlarda kopukluğu gidermekle ilgili peki bir şey yapacak mı ya dair üç sütun halinde kart seçeceğim arkadaşlar. Burada sadece tarot kullanacağım. Ama özellikle son sütunun özgür iradelerle değişme ihtimalinin olduğunu lütfen unutmayınız.
Şöyle. Bundan sonrasında neler olabilir? Şimdi bu kişi de biraz böyle duygularımla hareket etmek ne kadar işime yarar düşüncesi olacak gibi gözüküyor. Aslında büyük tutkular, büyük arzular, aslında daha böyle bir aktif enerjisel anlamda aslında daha aktif bir enerji, daha böyle bir sanki öyle ya da böyle kendine göre sorumluluk almaya yönelik bir enerji olacak gibi gözüküyor. Aslında bakın kavuşmak, bir araya gelmek, kopukluğun giderilmesini çok isteyecek arkadaşlar. Affedersiniz. Ay bu sesim. Pardon. Şimdi dediğim gibi birleşmek, üç sayısı üçlü vadeler önemli bu arada arkadaşlar. Bakın bir araya gelmek, tensel anlamda da bir şeyler paylaşmak, kavuşmak, büyümek, gelişmek, ilerlemek, kopukluğun giderilmesi. Bunları çok isteyecek gibi gözüküyor ee, karşınızdaki kişi. Neymiş bu? Ha, tılsım yaveri. Valla değnek sekizlisi. Açıkçası bu kişinin bizim açılımımıza göre kolektifin enerjisinde bir harekete geçme ihtimali var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani kimileri belki de ne bileyim hayatın somut alanlarını bir şekilde e, bahane ederek bir konuşma, sohbet kapısı açmaya çalışabilir. İşte kopmuş olsanız bile aynı iş yerinde çalışıyorsanız işi bahane ederek yaklaşabilir. Bir para mevzusu varsa onu bahane ederek yaklaşabilir ama genel itibariyle sanki bir merhaba diyen, sanki bu yolda bir adım, bir pozitif anlamda bir adım atma olasılığı açıkçası var gibi gözüküyor. Aranızdaki durumun bir hareket enerjisine doğru ilerleme ihtimali var gibi gözüküyor. Bir haberleşme olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.